Aha bu ilerideki işaret fişeği değil mi? Al bakalım şunu da. Bir dakika, benim takım arkadaşlarım ne yapıyor? 3 numara loot atıyor. Tamam, çünkü benim sıyrılıp gitmem lazım. 4 numara ne yapıyor? O da aynı şekilde loot atıyor. 1 numara da aynı şekilde loot atıyor. Tamam. Haydi Allah'a emanet kardeşim. Kendinize dikkat edin. İleride bir tane araba varmış. Ben onu alayım, beraber gideceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım, şimdi kaçma zamanı. Bir bakalım bisiklete. Ulan fişek bana kaldı. Daha söylemeyeceğim fişeği bulduğumu. Git bakalım şöyle bir çabuk çabuk çabuk. Tamam geldim şimdi. Burası neresi? Aha da mızrak atılan yer. Öyle bir taktik yapacağım ki şimdi. Karşıya efsane bir şekilde uçup oraya atacağım fişeği. Al bakalım mızrağı da. Şöyle dikkatli olmam lazım. Çek bakalım bir. Hop hadi Allah'a emanet. Ulan uy bayağı iyi uçtum yalnız ha. Olacağını tahmin etmiyordum. Hadi bakalım yere inmem lazım. Hop tamam ulan var ya efsane uçtum. At bakalım fişeği de. Haydi bakalım gelsin AVM'ler, gelsin droplar. Buraya bir yere yatacağım, bekleyeceğim. Kimse de beni görmesin. Tamam galiba geldi. Git bakalım şöyle bir oy oy oy. Şunun güzelliğine bakar mısın? Al bakalım içinden ne çıktı? Vallahi AVM çıktı. Topla topla topla. Şu faması da alayım. Oh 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 suyundan da koy. Git bakalım şöyle bir. Allah lan oğlum ne ara geldiniz lan buraya? Victor'la bir dakika dur. Paylaşabiliriz. Bekleyin bekleyin oğlum, lootları paylaşalım. Hayır ya.